Merhaba arkadaşlar, iyi hafta sonları herkese. Bitcoin analizi yapacağız. Daha uzun süredir analiz yapmıyorduk Bitcoin ile ilgili. Onun için bir analiz yapmayı uygun gördüm. Bir formasyon var. Özellikle bu formasyonu göstermek ve e, anlatmak için bu analizi yapıyorum. E, bir nevi uyarı ama şu anlık, yani ay sonuna kadar bir uyarı niteliğinde olacak bu. E, haftalıkta ekranımızı görüyorsunuz. Haftalık grafiklerde ya bilmiyorum fark ettiniz mi, bir formasyon var. Onu göstermeye çalışacağım ilk önce. Burada arkadaşlar omuz baş omuz formasyonu var. Bu formasyon yeni bir, yani bilmeyen arkadaşlar için ve yeni takipçiler için yükseliş formasyonudur. Yani bu formasyonla birlikte yükselişler meydana gelir. Ama Bitcoin'de gördüğümüz ters omuz baş omuz formasyonu oluşmuş ve fiyatını görmüş. Ee, onun uyarısını yapalım. Ee, burada hesaplamasını yaptığımız zaman ters omuz başın şu şekilde bir fiyat hedefi veriyor bize. Grafiklerde de görüyorsunuz zaten altmış dört altmış beş civarı bir hedef görülmüş durumda. Ee, normal grafiğe de baktığımız zaman şöyle bir çift tepe formasyonumuz var. Ee, bu formasyonu hesapladığımız zaman yaklaşık olarak zaten hedefini görmüş, yani kırk beş kırk altı civarında bir hedefi görmesi gerekiyordu. Bu şu şekilde bir senaryo çizilebilir arkadaşlar. Buradaki çift tepe fiyatladıktan sonra sol tarafta görüyorsunuz bir elli altı elli yedi bin civarına kadar bir yükseliş var. Burada tekrar bir yükseliş bu fiyatlara kadar e, gelip böyle bir omuz baş omuz formasyonu gösterebilir. Bu formasyonu gerçekleştirdikten sonra e, şuralara kadar otuz binlere otuz iki binlere kadar bir düşüş gelmesi lazım. Haftalıktaki durum bu, bu şekilde. Tabi bundan sonra yani tekrar aynı şekilde burada da otuzlara geldiği zaman bir kırk bin kırk iki binlere kadar yükseliş, ondan sonra düşüş olması lazım. Yani şu anlık anlatacağım bu kadar. Videolarımızın devamı için kanalımızı beğenip paylaşırsanız sevinirim. Herkese iyi haftalar, bol kazançlar.